Video çek çek deyip durdunuz. O zaman bir tane vlog gelsin. Sabahın 5'i, 6'da bir Uber müşterim var. Havaalanına gidecek. Şimdi oraya gideceğim ama gitmeden önce ne yapacağız? Tabii ki de çorba içeceğiz. Selam millet. Ev arkadaşlarım uyuyor. O yüzden sessiz konuşmam lazım. Çorbamızı içip hemen yola koyulalım. Evet. Sabahın köründe yola çıkıyoruz. Şimdi nereye gidiyorum ben arkadaşlar? Müşteri almaya gidiyorum. Uber. Uber yapacağız. Saat 8.30'da da randevumuz var. Arabamızı Cadillac'a götüreceğiz. Süspansiyonlarda problem vardı arabanın. Onu yaptıracağız. Hadi bakalım, arabada görüşürüz. Lambayı açayım. Ne kadar iyi çıkıyor bilmiyorum ama karanlık. Evet sevgili dostlar, uzunca bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Karşınızda Mustafa var. Amerikada Araba kurucu CEO'su. Çarşıdayız. Burası Austin Çarşı Merkez. Az önce müşteriyi bıraktım. Tekrar buraya geldim ki bir iki tane daha müşteri alayım. Servise gitmeden önce. Efendim herkese selamlar. Sabahın 7.30'undan. Müşteriyi bıraktım havalimanına. Dediğim gibi. Ya bir video çekiyoruz kardeşim, bir girme araya ya. Müşteriyi bıraktım. Şu an bir otelin lobisinde bekliyorum, daha doğrusu driveway'inde bekliyorum. Başka müşteriler çıkarsa diye. Yaklaşık bir saat sonra da servise gideceğiz. Orada görüşürüz. Orada görüşürüz o zaman. Hadi. Şimdi ben yavaştan servise doğru gidiyorum arkadaşlar. Servise giderken biraz muhabbet edelim sizlerle. Uzun zamandır muhabbet etmiyorduk.
Şu an Austin çarşı merkezdeyiz. Saat 7:43. Evde ben çorbamı içtim biliyorsunuz zaten. Kahve de yapmıştım kendime. Onu da içtim. Yani şu an iyiyim. Açlık durumum iyi. Arabayı servise verdikten sonra acaba ne kadar duracağını bilmiyorum. Bana bir araç verecekler mi mesela? Lexus'ta veriyorlardı. Cadillac verecek mi mesela? Vermezlerse kavga çıkaracağım. Ciddiyim bak, kavga çıkaracağım. Yani şöyle kibar bir şekilde tabii ki de. Diyeceğim ki yani diğer markalar veriyor. Siz niye vermiyorsunuz diyeceğim. Ama şimdi şu an kendimi tutuyorum. Daha ortada bir şey yok. Belki de verecekler. Ya da diyeceğim ki beni Uber'imi karşılayın kardeşim. Ben size bir ton para vereceğim. Yani bugün belki de ben 3-4 bin dolar para harcayacağım, tamam mı, servise. Kusura bakmasınlar ama diğerleri yapıyor. Diğerleri veriyorlar böyle bir hizmet. Bunlar da versinler bir zahmet, değil mi? Bu böyle. Şimdi arabanın neyi değişecek? Sol ön amortisör değişecek. Sonra arkadaki yine bir takım süspansiyonla alakalı parçalar değişecek. Frene bakım yapacaklar. Geçen servise bıraktığımda yağ değişimi için dediler ki frenin biraz sertleşmiş. Buna da bir bakım gerekiyor. Tamam dedim, onu da yapın. İşte bugün gidince artık detayları öğreneceğiz. Bakımları da masraflı oluyor. Bir normal sedan araç gibi değil. Ama yapacak bir şey yok. Para kazandırıyor bize. Bakım yapacağız, para kazanacağız. Bakım yapacağız, para kazanacağız. Böyle böyle idare edeceğiz. Zaten bu arabanın Uber yapabilme ömrü, yani Uber'in premium SUV'sini, yani Uber Black yapabilme ömrü diyeyim. 1,5 yılı kaldı ya da bir yılı kaldı. Yani bir yıl sonra bu arabayı ben değiştirmem lazım. İki tane seçenek var önümde. Ya bunun aynı kasanın bir tık daha böyle yeni yaşı, yani yaşı yeni olanını seçeceğim. Ya da yeni kasaya geçiş yapacağız. Yeni kasaya geçiş pahalı, yani almak istemiyorum. Yeni Escalade almak istemiyorum. O paraları vermek istemiyorum. Sonuçta bunlar ticari amaçla alındığı için belli bir süre sonra zaten aşırı bir fiyatı düşüyor. Ne bileyim şu oluyor, bu oluyor. Yeniler de güzel şimdi, Allah var. Cik cikli böyle ekranlar mekranlar ama çok para vermek istemiyorum. Daha doğrusu bu Uber'i ben böyle ara ara yapmak istiyorum. Yani buna çok yatırım yapmak istemiyorum. Bu böyle hafta sonu bizim para kazanma aracımız olsun istiyorum. Bakalım hayat ne getirecek ne götürecek bilmiyoruz yani. Ama biz elimizden geleni yapıyoruz. En iyi bildiğim bir şey var arkadaşlar benim. O da çok çalışmak. Çalışıyorum. Çalışmayı seviyorum. Çalışınca motive oluyorum. Hedeflerime ulaşınca motive oluyorum. Öyle. Çok fazla gevezelik yapmayayım. Güneşin şavkı yüzüme vurdu zaten.
Şimdi servise geldim arkadaşlar. Bayağı bir kuyruk var. Şuradan göstereyim size. Ama randevuyla çalıştıkları için sorun yok. Şimdi sıramın gelmesini bekliyorum. Hello.
Good morning. How are you?
Good morning. I have appointment for 8:30. Mustafa.
Stuff. Okay.
Yeah.
All right. If you can just go inside, just leave the keys. You can go on in, and we'll be with you shortly.
Okay.
Okay.
Yeah, sure. Thank you. Dedi ki anahtarı içine bırakın arabanızın. Da stop edelim arabamızı. Anahtarı koyduk. Bu hatayı yapmayayım. Şimdi bir önceki seferde böyle evin anahtarını almamıştım. Arkadaşım da evde değildi. Dışarıda kalmıştım. Sadece anahtarı bırakıyorum. Normal evin anahtarını aldım yanıma. Cüzdanı aldık. Öyle önemli bir şeyimiz var mı? Yok gibi. Tamam. Operasyon başlasın o zaman. <laughs> Servisin içine girdim arkadaşlar. İnsanlar da bekliyorlar böyle. Bakalım. Ne zaman dönüş yapacaklar? Şu an saat 8'e 10 geçiyor. Kahvaltımızı burada yapalım beyler. Bir çay içeceğim. Kahvemi içtim. Varsa bir çay. Sanki bu çay gibi. Evet, black tea'miş. Bunu bunun içine koyuyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Buradan bir bardak alıyoruz. Bardağın boyutunu seçiyoruz. 8 diyorum. Çünkü bu biraz büyük bir bardak. Şu an Uber'e bindim arkadaşlar. Gidiyoruz. Uber'cinin biraz İngilizcesi az gibi. Şimdi Uber arkadaşlar beni eve getirdi. Burayı biliyorsunuz, tanıyorsunuzdur. Ben bu apartman sitesinde kalıyorum. Saat şu an 8:55. Büyük ihtimal öğlen 12-1 gibi biter. Belki daha erken. Dün gece uyuyamadım ben. Biraz eve gidip istirahat edeceğim. Thank you so much.
Okay.
Have a good day.
Bye.
Uber'imizi yolluyoruz arkadaşlar. <laughs> Şuraya çıkıp hemen yatıyoruz. Geldik bakalım. Şimdi biraz dinleneceğim dediğim gibi. Sonra beni arayacaklar, diyecekler ki tamam servis bitti, arabanızı gelip alabilirsiniz. Sonra götüreceğiz. Bakalım kaç para tutacak. Tahminimi söylüyorum. 4-5 tutacak gibi. Ama arabanın amortisörleri çok kötüydü. İnşallah düzelir bunu yaptırdıktan sonra. Yani bir zahmet düzelsin yani, değil mi? O zaman ben biraz istirahat edeyim. Tekrar giderken görüşürüz.
Arkadaşlar az önce kadın aradı, dedi ki bana arabanız hazır dedi. Uber'inizi tutalım mı dedi. Ben de olur dedim. Şimdi Uber bekliyorum. Yine Toyota Highlander. Bakalım gelmesini bekliyorum. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Ben yavaşça çıkışa doğru gideyim. Çıkışta adamı tutayım. Şimdi bazen bulamıyorlar adamlar. Hadi orada görüşürüz. Arabayı gördüm arkadaşlar. Büyük ihtimal buradan giriş yapacak. Bakalım bulabilecek mi beni? Adam yavaş yavaş geliyor. Şuna bir el sallayayım ben. Hello. <laughs> Eski kasa Highlander. Ne selam ne sabah. Ben genelde müşterilerle konuşuyorum arkadaşlar. Derim ki nasılsınız, iyi misiniz? Gününüz nasıl geçti derim. Bak, bu da yine hiç umurunda değil. İşte aramızda fark var kanka. Evet arkadaşlar. <laughs> Uber'den indik. Geldik bakalım. Borcumuz ne kadarmış bir görelim. Tansiyonum şu an iyi. Küçük 5, büyük 7. Ne lan o işte bir şeyler var ya. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar fiyatı öğrendim şu an. 3900 tuttu. Dediler ki 3900 dolar ödedin, sana bir şapka hediye edelim. Yavru burada arkadaşlar. Yıkamışlar. Baya güzel olmuş ya. Şimdi bir şeyler değiştirmişler. Detayları konuşuruz. Aracımızı teslim aldık. Yaklaşık bir 3940 küsür dolar ödedik. Bunun 2500'ü parçalar, 1100 doları da işçilik ücreti. Yapacak bir şey yok. Bu işten para kazanıyoruz. Yani tabii gönül isterdi problemi olmasın arabada ama maalesef yollar biraz kötü. Texas'ta yollar kötü. Daha böyle konforlu olacak diyeyim. Bu müşterilerimize de yansıyacak tabii ki de. Ne yapıldı arabaya? Ön sol amortisör değişti. Arkadaki strut diyorlar onu, neyse ben İngilizce onu Türkçe'ye çevir yazarım. Yine bir süspansiyonla ilgili problemler vardı. Onları hallettiler. Rot yaptılar. Tekrar arabaya bir rot yaptılar. Rot balansa girdi araba. Onun dışında freni yapmışlar. Böyle yani genelde süspansiyonla alakalı problem vardı. Yani hiç bu kadar ödememiştim bir arabaya, bir masraf açmamıştım ama bu araba kazandırdığı için bize artık yapacak bir şey yok diyorum.
Bir iki haftada artık bunun için çalışırız. Hayat böyle arkadaşlar. Hep size vermiyor, bazen sizden alıyor. Yani hayat derken işte iş hayatı da öyle. Yani bir şeye yatırım yapıyorsun. Bazen malzemeleriniz bozuluyor vesaire vesaire. Neyse, çok fazla lafı uzatmayayım ben. Bu da böyle bir video olsun istedim. Hem hatırası kalır ileriye. Herkese iyi günler diliyorum. Bu videoyu nereden izliyorsanız oralara selamlar. Bir sıcak Texas gününden herkese selamlar. Kendinize iyi bakın.